Ergün Diler. Kaçış yok. Uzun zamandır yazsam da, düşük tonda ilerlesem de gerçek değişmiyordu, değişmeyecekti. Türkiye'nin merkezde olduğu bölge büyük basınç altındaydı. Tarihte az görülür cinsten bir periyottan geçtiğimiz netti. Dikkat çekmek istediğim de buydu. Özellikle 7 Ekim'den bu yana. Hamas ya da bir başka oluşumun yapacağı eylemle bölgenin dinamiklerini değiştirme ihtimali sıfır bile değildi. Ancak bunu sebep olarak görüp gelip bölgeye park eden güçlerin bu yeteneği vardı. Biraz daha açarak gidelim ki tabloyu yakından görelim. Öcalan Kenya'da yakalanıp bize teslim edildi. Orada PKK ya da YPG yoktu. Sanırım Kürt bulmak da kolay değildi. Veren Amerika'ydı. Öcalan'dan nefret ettikleri ya da Türkiye'yi çok sevdikleri için bunu yapmıyorlardı. Siyasi çözümle bölgenin ritminin değişmesini talep ediyorlardı. Belki adım atıldı, denendi, sonuç alınamadı. Doğru mu? Kesinlikle. Peki amaçları neydi? Çin'le uğraşacakları için Orta Doğu'da huzur ve güven istiyorlardı. Enerjilerini tüketecek eylemlerle baş başa kalmak niyetinde değillerdi. İyi de Orta Doğu denilen coğrafya çok değişkendi ve unutulmaması gereken City of London'la derin İngiltere'nin burada çok güçlü olduğu gerçeğiydi. Bölgeyle tarihsel ilişkileri vardı. Herkesin parası City'deydi. Onların kontrolündeydi. Saddam'ın da, Kaddafi'nin de, Hüsnü Mübarek'in de. Bütün kralların, şeyhlerin, aile fertlerinin, önemli isimlerin, yönetime yakın ailelerin parası da oradadır. Gücü de budur zaten. Amerika'nın önleyemediği, yönetemediği alanda tam bu noktada. Bu nedenle City of London'ın Orta Doğu'daki siyasi gücü bitirilmek istenmekteydi. Ve bu konu dönüp dolaşıp bize kadar geliyordu. Hatırlayın, Trump Windsor Şatosu'na gidiyor, 100 yaşına gelmiş olan Kraliçe 2. Elizabeth'i 20 dakika ayakta bekletiyordu. Seremonide de resmen aşağılıyordu. Gücünü konuşturuyordu. Hareketlerin altında yatan gerçek City of London'a duyulan tepki ve öfkeydi. Frekansı değiştirelim. Katar Şeyhi Tamim bile Trump için fazla kalamaz gider diyordu. Gidiyordu ancak değişen bir şey olmuyordu. 2019'a gidelim. Trump Suriye hakkında kongre liderleriyle yaptığı toplantıda Türkiye'nin askeri operasyonuna yeşil ışık yakmadığını ispatlamak için Erdoğan'a ağır bir mektup yazdığını söylüyordu. Trump'ın ricasıyla Cumhuriyetçi Kevin McCarthy de mektubun kopyasını dağıtıyordu.
Mektupta Trump, Erdoğan'a, "Sayın Cumhurbaşkanı, gelin iyi bir anlaşma yapalım, Türk ekonomisini mahvetmekten sorumlu olmak istemeyiz ve bunu yaparız. Size bunun bir örneğini Pastör Brunson olayında yaşatmıştım. Sorunlarınızın bazılarını çözmek için çok uğraştım. Dünyayı yüzüstü bırakmayın. Harika bir anlaşma yapabilirsiniz. General Mazlum sizinle müzakere etmek istiyor ve daha önce vermedikleri bazı ödünleri vermeye niyeti olduğunu söylüyor. Eğer bu işi doğru ve insani bir şekilde yaparsanız tarih de sizi iyi yazar, sert adamı oynama, seni sonra arayacağım" ifadeleriyle sesleniyordu. Mektubun geldiği gün 9 Ekim 2019'da Türkiye'de cevabı sahada veriyordu. Türkiye'ye bölgenin değişimi için baskı kurulması yeni bir adım değildi. Öncesi de sonrası da vardı. Trump gitse de sorun ortadan kalkmıyordu. Rakibi Biden geliyor, sorun artarak devam ediyordu. Tırmanıyordu. 7 Ekim'deki Hamas saldırısından önce paramotorlarla Türkiye'ye geçen teröristler Ankara'da eylem yapmak istiyordu. Cevabı yine sahada vermek isterken Amerika F-16'ları SİHA'mızı düşürüyordu. Tansiyon fırlıyordu. Mesajlar netleşiyordu. Bunlar yetmiyormuş gibi Biden 14 Ekim'de başkanlık kararnamesini uzatacağını açıklıyordu. Bu nedenle kongreyi bilgilendiriyordu ve konuyu bize getiriyordu. Biden, özellikle Türk hükümetinin Suriye'nin kuzeydoğusuna askeri harekat için attığı adımların bölgedeki barışı, istikrarı ve güvenliği tehdit ettiğini, DAEŞ'la mücadeleyi zayıflattığını savunuyordu. Suriye içindeki ve Suriye'yi ilgilendiren mevcut durumun Amerika'nın ulusal güvenliği ve dış politikasına alışılmadık ve olağanüstü bir tehdit oluşturmaya devam ettiğini ileri sürüyordu. Amerika 2. Dünya Savaşı'nda bile böyle bir ifade kullanmıyordu. Amerika politikasının başkanlara bakan tarafı yoktu. Olsa da çok zayıftı. Türkiye ile Amerika arasındaki kopuş Obama dönemine denk geliyordu. IŞİD, İngiliz gücüyle bölgede oluşturulan ve Kürtler tarafından bölgenin değişimini önlemeye yönelik çok akıllıca bir operasyondu. IŞİD'in içinde elbette Amerika'da vardı. Akıl Londra'nındı. Türkiye, Obama döneminde birlikte mücadele verme kararlılığı gösterse de, masada evet dese de işin sonunda Kürt kartının önüne geleceğini gördü. Doğal olarak rotadan vazgeçti. Amerika çok öfkelendi. Musul'da konsolosluğumuzun basılıp 49 vatandaşımızın kaçırılması tepkilerinden biriydi. Yani son 3 Amerika başkanı bize karşı samimi olmayan, tehdit içeren politikaların uygulayıcıları gibiydi. Pentagonsa iki körfez harekatı yapıyor, Kürtleri Araplardan ayırıp kuzeyde güvenli bölgede tutuyor, Öcalan'ı Kenya'da alıp bize teslim ediyordu.
Türkiye ve Kürtlerle birlikte bölgeyi değiştirmek istediklerinin işaretleriydi bunlar. Zaman zaman masa kurulsa da Ankara gelen teklife olumlu yaklaşmıyordu. Bölgenin son haliyle üzerine düşen sorumluluk ve pay konusunda ikna olmuyordu. Bu da çatışmayı beraberinde getiriyordu. Bu uzun zaman sonra kapımızda gördüğümüz en büyük risklerdendi. İşin özü buydu. Bu sebeple 7 Ekim Hamas saldırısından bu yana bu savaş İsrail ile Hamas arasında değil diye not düşüyordum. Bölgeyi etkileyecek sarsıntının öncüsüydü bu. Gazze başlangıçtı. Bölgedeki hiçbir sorun artık Kürtlerden ayrı değildi. İngilizlerin bölgedeki egemenliğine silah çekiliyordu. Bu 70 yıldır ilk kez oluyordu. Panikten ya da yıkılma korkusundan, bilemem. Ancak Akdeniz'de, Süveyş'te, Körfez'de bunun işaretleriyle doluydu. Katar yani El Cezire'de yayınlarını baştan ele alıyor ve Amerika'ya yaklaşıyordu. Blinken'ın uyarısının işe yaradığı görülmekteydi. Katar'da direksiyonu Washington'a doğru kırdığının sinyallerini veriyordu. City of London için, Buckingham için bu iyi bir haber değildi. Hem de hiç. Londra-Pekin üzerinde yoğunlaşan Batı basıncı buraları da etkiliyordu, etkileyecekti. CHP'de olduğu gibi başka partilerde de değişim olacaktı. İsimler üzerinden de görecektik bunu. Çok sık ve sarsıcı şekilde hem de. İyi Parti sarsılmaya başladı bile. Devamı da gelecekti. Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasındaki çekişme de bunun sonucuydu. Başka kurumlarda da görecektik türbülansları. Türkiye son kararını vermek için son viraja giriyordu. En fazla yerel seçimlere kadar uzatılabilirdi. Sonrası zor. Bu nedenle her siyasi, her parti, her kurum tavrını gösterecekti. Türk derin devleti de bu işler böyledir. Karar ne olur bilemem. Ancak kararın alınması sancılı olacak, onu biliyorum. Net. İngiltere'nin de Amerika'nın kaderi buralarda çiziliyordu. İşin özeti bu. İslam ülkelerinin kendi arasında yapacağı toplantılardan da sonuç alınamayacaktı. Küresel ritim bizim merkezde olduğumuz coğrafyadan kuruluyordu. Maalesef şansı da riski de beraberinde getiriyordu. Bakalım. Ergün Diler, Takvim. Haşmet Babaoğlu, Kaybettiğimizi bulma zamanı. Bilmem kaçıncı kez dinledim Ticaret Bakanımızı. Her seferinde olduğu gibi yine ihracatçıları tebrik etti. Belki siz de haberlerde görmüşsünüzdür. Mahalleye indim, baktım bu konu konuşuluyor. Birisi, Bakan Bey'in bizim bu marketler, bu fiyatlarla hayatta kalma becerimizi tebrik edecek hali yok ya dedi. Sustuk sonra. Bloomberg Ekonomi kanalının sunucusu Gazze'ye şöyle bir değinip lafı finans hareketlerine bağlamaya çalışıyor ve diyor ki, temennimiz çarçabuk eski huzurlu günlere dönülmesi.
Belli. Paranın oynak dünyasını iyi biliyor ama dünyadan haberi yok. İsmet Özel bir yazısında şöyle diyordu. Dünya bir tereddüt devri yaşıyor. Neyi kaybettiğimiz hususunda tereddüt içindeyiz. İnanca bir daha yeniden teveccüh edip etmeyeceğimizi bilmiyoruz. Bu burada dursun. Kabul edelim ki beklenmedik bir hesaplaşmayla karşı karşıyayız. Gazze direnişi yaşamak endişesinden malul modern insanı sarsıp kendine getiriyor. O nasıl güzel şarkı, birlikte söylenirken hele. İsveç Arap karışımı müzik grubu Kofia'nın Leve Palestina, Krossa Sionismen, Çok Yaşa Filistin, Kahrolsun Siyonizm şarkısından söz ediyorum. YouTube'dan veya müzik platformlarından bulup dinleyin, sonra eminim içinizden şarkıyı söylemeye devam edeceksiniz. Ne rezil ve alttan alta nasıl politik bir dil tuzağıydı. Gasp etmek, çaktırmadan veya çaktırarak değerli bir şeye el koymak, bir şeyi alıp geri vermemek için sokak dilinde hacılamak kullanılırdı. Hacı olmayı ve bu halkın inanç dünyasını horlayan bir deyim kullanıma sokuluvermişti. Hatta açık açık şöyle kullanıldığı oluyordu arkadaş gruplarında. Ben onu aldım, hacca gönderdim, hiç isteme geri gelmez. Yuh dediniz değil mi? Bu kadarı artık terbiyesizlik dediniz. Ama böyleydi işte. Şimdi hacılamak diyenin ağzına kürekle vurun. Hem zaten bütün dünya için artık aynı anlama gelen çok doğru bir karşılık var. İsraillemek. Bunu kullanın. Her fırsatta. Haşmet Babaoğlu, Sabah.